Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.
Her şey düzene girdi. Allah'a bin şükür.
Bence yine bombalar patlayacak da.
İki günde dut yemiş bülbüle çeviririm onu.
Görkem kızım, seni farklı gördüm.
Bundan sonra böyle göreceksiniz.
Umut yaşla olmaz. Yürekle, ruhla olur.
Kıvılcım Aslan.
Benim için gerçekten çok anlamlı bir ödül. Ne işin var senin burada?
Doğaya yaptığımı sana yapmayacağım. Senin arkanda durmayacağım.
Kaç gündür bekliyorum, senden bir geri adım göremedim.
Atmadığımdandır.
Umut, ben işi bıraktım. Bitti yani, bir daha gitmeyeceğim oraya.
Nursema da gelsin.
Olmaz, göze batar. Sen yıldız olma yolunda ilerliyorsun.
Ben de yalan söyledim. Ertelendi dedim lansman.
Seninle evli olduğunu kimsenin bilmemesi konusunda anlaşmıştık.
Anlaştınız. Öyle mi?
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show T V'de. Türkiye'nin en çok tavsiye edilen e-ticaret markası Hepsiburada.